Şimdi bu kaynak makinesini öncelikle yapmak için e, bütün ayarlarımız sıfır. Burası en üstteki görünen şartel. bire getirdiğiniz zaman kaynak yapar. ikiye getirdiğiniz zaman yaptığınız kaynağı tavlamak için kullanırsınız. Burada yazıyor zaten üzerinde. Biz şimdi önce kaynak yapacağımız için. E, bu da derecesini gösteriyor. Bunu da hep bire getiriyoruz. Genelde birde kullanıyoruz. Bu en alttaki şartelde e, voltajını gösteriyor. Biz genelde üç yüz seksende yapıyoruz. Daha kalın olursa hızarınız, mesela bu şu anda sıfır nokta bir. Daha kalın olursa dört yüzde yapabilirsiniz veya ince olursa da üç yüz yetmiş, üç yüz altmış, üç yüz elli beş düşürebilirsiniz o ayarını. Şimdi burada göçürme dediği yer, hızarın ne kadar gömülmesini istiyorsanız şu kol vasıtasıyla onu ayarlıyorsunuz. Biz genelde üçe getiriyoruz. Şununla da sabitliyoruz. Bu şekilde hızarımızı buraya, şu ışığımızı da açalım. Işığımız da var. Şu gördüğünüz iki parça hızarı kaynatacağız. Bunu şuradaki siperlere tam yasladığımız zaman, daha önceden ayarlanmış siperlere yasladığımız zaman gönyede oluyor. Bunu tam ortaya getirip bu kolu basıyoruz. Daha sonra da aynı şekilde burayı da bu şekilde yapıyoruz. Buradan çek ortasını tam. Bu şekilde tam ortayı birleştirdiğiniz zaman bunu böyle sıktırıyorsunuz. Ondan sonra şu kolu gevşetiyorsunuz. Şöyle oturduğunu da kontrol edin. Araya bazen pislik falan gidiyor. Arada pislik olmayacak. Şu an makine tam kurulu olmadığı için ekipmanlarımız tam uygun değil. Tam bu şekilde kapanması lazım. Ondan sonra ayarlarımızı zaten yapmıştık. Şu düğmeyle kaynak yapıyoruz. Şununla tavlama yapıyoruz. Şimdi önce kaynağımızı yapalım. Bu düğmeye basılı tutuyoruz. O otomatik zaten kendisi duruyor. Şu an kaynağımız oldu. Ee, şimdi tavlama yapacağız. Önce bunu size bir göstereyim. Tavlamadan önce bu şekilde kaynak yapıyor. Alın kaynağı. Bunu ondan sonra tavlıyoruz. Tavlamak için arayı biraz açmamız lazım. Şöyle yine tam ortaya denk gelecek şekilde basıyoruz bunu. Sonra şu düğmeyi şu düğmeyi tavlama kısmına getiriyoruz. Işığımızı kapatıyoruz. Sonra düğmeye basılı tutarak tavlama yapıyoruz. Şöyle kızardığını görüyoruz. Ondan sonra Bırakıyoruz, soğumasını bekliyoruz. Şimdi ben soğumasını beklemeyeceğim. Size bu şekilde göstereyim. Bu şu an kaynağımız oldu. Bunu ondan sonra taşlamayla düzeltip kullanabilirsiniz. O kadar basit yani. Zor bir işlemi yok. Bu şekilde bir kaynak. Bunun da e, bu şekilde testini yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaptığımız kaynak. Hiçbir şekilde kırılma falan yok. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin.